Barış'ın notlarına hoş geldiniz. Ben Barış. Bildiğiniz gibi bu kanalda elimden geldiğince faydalı olduğunu düşündüğüm içerikleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Kısa bir süre önce İtalyanca eğitim serimize devam edeceğimizi açıklamıştım. Zaten kanalımızın ana mottolarından biri İtalyanca olduğu için ben seriyi bitirmek niyetinde değilim. Tabii ki dil bilgisi kısmını belirli bir periyot içinde bitireceğimizi düşünüyorum. Ama daha sonra örnekler, egzersizler, testler ve bir takım destekleyici materyallerle İtalyanca'nın her zaman kanalın içinde ana mottolardan biri olacağını düşünüyorum. Bugün sizlerle birlikte elli birinci videoyu hazırlamak istedim A bir serimiz için. A bir serimiz için dili geçmiş zaman örneklerindesiniz. Gelin başlayalım. Şimdi öncelikle biraz içerikten size bahsetmek isterim. İçerikle ilgili ilk önce geçmiş zaman örnekleri kısmına değineceğiz. Akabinde sizlere ufak bazı hatırlatmalar yapmak isteyeceğim. Dil bilgisi ve teknik hatırlatmalar olacak. Akabinde tekrardan hatırlatmalarımız ve ilk zamanki örneklerimizi pekiştirmek açısından örneklerimizi tekrarlayacağız. A bir seviyesinde bir içerik hazırladım size. Zaten geçmiş zamanın ilk öğrenildiği, geçmiş zaman kavramının, daha doğrusu dili geçmiş zaman diyeyim. İtalyanca'da ilk öğrenildiği seviye A bir seviyesi. O yüzden bu seviyede rahatlıkla bence başarılı olacağınızı düşünüyorum. Şimdi geçmiş zaman örnekleri birinci bölümle başlayalım. Başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Geçmiş zaman, geçmişte olmuş ve tamamlanmış eylemleri anlatmak için kullanılır. Henüz tamamlanmamış, geçmişin bir zaman diliminde gerçekleşen eylemleri anlatmak için de kullanılıyor. Yani bir olay henüz tamamlanmamış ama orada artık ilişkimiz o eylemle kesilmiş. Şu an başka bir eylemle ilişki içindeyiz. Onu anlatmak için de kullanabiliyorsunuz. Ya da yakın geçmişte veya uzak geçmişte, yani bu geçmiş kavramını günümüzden öncekiler gibi düşünün. Bitmiş ama etkileri günümüze hala süren eylemleri anlatmak için de kullanabiliyorsunuz. Bu ve bunun gibi detaylı içerikleri YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda diğer sosyal medya platformlarından içeriklerime ulaşabilir, kafanıza takılanları bana sorabilirsiniz. Şimdi bu eğitim konumuzda daha çok örnek çalışacağız. Yani sizlere ben görselle sunmuş olduğum örnekleri aktaracağım. Sonrasında da sizden videoyu durdurmanızı isteyeceğim. Videoyu durdurduktan sonra da çözümünüzü yapın ve çözümden sonra da kontrol etmenizi isteyeceğim. Çünkü bir sonraki e, ekran görselliğinde boşlukla sizden istemiş olduğum soruların cevapları olacak. Şimdi burada dikkat etmeniz gerektiği nokta özne arkadaşlar. Özneye dikkat edin lütfen. Mesela başlayalım. Marco nokta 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 bere al bar. Nokta nokta ile bırakılan yerlere sizlere fiili uygun bir şekilde çekimlenmeniz isteniyor. Dikkat etmeniz gereken nokta, bir fiil geçmiş zamana nasıl çekimlenir? Geçmiş zamana çekimlendikten sonra hangi yardımcı fiille kullanabilir? Ve akabinde de cümlede nasıl bir karşılığı olur? Marco nokta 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 bere al bar.
Maria nokta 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 essere al mercato. Il cane nokta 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 mordere il ragazzo. Sonia nokta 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 nascere oggi. Dediğim gibi özneye dikkat edin. Özneden sonra da karşınıza gelecek ifadelere dikkat edin. Ben şimdi diğer kalan yedi cümleyi de okuyacağım. Siz istiyorsanız burada durdurabilirsiniz. Sorunun çözümünü yaptıktan sonra da çözümleri atlayabilirsiniz videoda. I bambini nokta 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 nascondere i loro giocattoli. Le ragazze nokta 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 piacere alla famiglia. Io nokta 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 perdere le mie chiavi. Tu nokta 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 piangere di gioia. Voi nokta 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 rompere i giocattoli. Le ragazze nokta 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 scendere dal treno. Elena e Maria nokta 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 rimanere nella camera. Gelin şimdi çözümlere bakalım. Çözümlere dikkat etmeniz gerektiren noktaları koyu renk olarak aktarmaya çalıştım. Örneğin birinci soruda Marco bere al bar demiştim. Marco ha bevuto olması gerekiyor. Bere'nin geçmiş zaman formu, hemen yanında da, daha doğrusu önünde diyeyim, almış olduğu yardımcı fiil olan avere fiili. Maria è stata al mercato.
Il cane ha morso il ragazzo.
Sonia è nata oggi. I bambini hanno nascosto i loro giocattoli. Le ragazze sono piaciute alla famiglia. Io ho perso ya da ho perduto le mie chiavi. Bu iki kullanımda mevcut, o yüzden ikisini birden paylaşmak istedim. Yani hem düzenli hem düzensiz yapıda kullanımı mevcut perdere fiilinin. Tu hai pianto di gioia. Voi avete rotto i giocattoli. Le ragazze sono scese dal treno. Elena e Maria sono rimaste nella camera. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Ben olduğu gibi okudum. Herhangi bir yorum, herhangi bir açıklama yapmadım. Ama bu açıklamayı gelin bir kere de şöyle dinleyelim. Ufak hatırlatmalar. Arkadaşlar, İtalyanca'da fiil ve mastar kavramı kendi içinde aynı Türkçe'de olduğu gibi değerlendirmiştik. Yani fiilleri mastarlarına göre ayırmıştık ve bunu da üç ana gruba göre yapmıştık. A R, E R, I R. A R ile bitenler, E R ile bitenler, I R ile bitenler. Örneğin cantare fiiline dikkat edelim. Cantare fiili şarkı söylemek demektir ve geçmiş zaman formuna dönüştürmek için mastar silinir, yanına geçmiş zaman formu olan ato eklenir. Yani cantato olur.
Credere inanmak demektir ve credere'nin geçmiş zaman formuna dönüştürmemiz için yanındaki mastarı atarız. Hemen arkasına da uto, geçmiş zaman formunu ekleriz. Venire gelmek demektir. Geçmiş zaman formu venuto olarak ire gönderildiğinde uto eklenir. Bu düzenli yapıdaki fiillerin mastar ve geçmiş zaman formu, yani participo passato formunu anlamak içindi. Peki burada essere ve avere'yi neye göre seçeceğiz? Bu konuyla ilgili benim ilk videomu da izleyebilirsiniz. İtalyanca geçmiş zaman ilk videosunu. Ama şimdi şöyle bir tekrar etmek isterim. Özellikle bu videoyu ilk defa açanlar ya da bu videoyla kanalımda tanışanlar için şöyle onlara da bir merhaba demek açısından. Burada dikkat etmeniz gereken nokta nesne arkadaşlar. Nesne alan veya almayan fiiller vardır. İtalyanca fiilleri nesne alan veya almayan olarak da iki ana gruba ayırabilirsiniz. Burada nesneden kastımız ne sorusuna cevap vermesi. Yani fiile, eyleme ne sorusunu soruyorsunuz. Tamamen Türkçe ve bir cevap alabiliyorsanız o zaman bu cümle ya da bu fiil nesne alabiliyor. Yani geçişli bir fiildir diyorsunuz. Nesne alabilmesi yanındaki yardımcı fiile doğrudan etkiliyor. Örneğin mangiare fiiline bakalım. Mangiare yemek demek. Ne yemek diye soruyorum. Örneğin et yemek. Cevap alabildik. Bingo. O zaman geçmiş zaman yardımcı fiili avere oluyor. Yani bir genelleme yapacak olursak fiile ne sorusunu sorduğunuzda cevap aldıysanız o zaman yardımcı fiiliniz avere, hemen yanında kendi fiiliniz participo passato formunda, yani biraz önceki görsellikte görmüş olduğunuz geçmiş zaman formunda olması gerekiyor. E peki diğer grup nasıl bu bağlamda değerlendirilebilir? İtalyanca fiilleri nesne alan ve almayan olarak iki ana gruba ayırmıştık. Nesne almayan fiillere ise ne sorusunu sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Mesela andare fiili. Andare fiili gitmek demektir. Ne gitmek dediğimizde cevap yok. O zaman geçmiş zaman yardımcı fiili essere olacaktır. Ya da bu kavram geçişsiz bir fiil demektir. Essere hemen burada yardımımıza koşar. Essere hemen yanına o fiilin, yani biz andare için konuşmuştuk. Andare fiilinin participo passato formu, geçmiş zaman formu cümle içinde yerini alır. Bu kurallı yapıdaki bütün cümleler için böyledir. Yüklemi karşınıza aldınız, ne sorusunu sordunuz. Cevap alıyorsanız yardımcı fiiliniz avere'dir. Alamıyorsanız yardımcı fiiliniz essere'dir. Avere nispeten biraz daha e, kolay yönetilebilir bir fiil. Cümle içinde daha e, az kombinasyonu var, öyle söyleyeyim, ama essere'nin biraz daha dişil, eril, tekil, çoğul kavramlarına girmeniz gerekiyor. Şimdi örneklere bakalım. Biraz önceki farkındalığımızla bu örneklere bakalım. Dikkat ederseniz bir, iki ve üç sütunda birkaç tane örnek cümlemiz var.
Gene ilk örnekteki olduğu gibi mantığımız aynı. Eğer siz bu noktadan itibaren ha ben şurada hata yapmış olabilirim vesaire diyorsanız burada videoyu durdurun. İlk örneklere geri dönün. İlk örneklerden sonra gelin burada tekrar çözün. Io nokta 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 scrivere una lettera. Voi nokta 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 smettere di fumare. Loro nokta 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 sopprimere questo esercizio. İkinci sütuna geçelim. Voi nokta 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 spendere molto. In questo villaggio nokta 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 succedere cose strane. Üçüncü sütuna geçelim. Roberto nokta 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 vincere contro suo fratello. Noi nokta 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 prendere il treno. Şimdi sizden ricam videoyu burada durdurun ve kendi boşluklarınızı doldurun. Gelin çözümlere bakalım. İşte bu çözümleri biraz detaylıca incelemek istiyorum sizlerle birlikte. İlk cümlemiz neydi? Io scrivere una lettera'ydı. Scrivere fiilini aldık. Scrivere fiiline şu soruyu soruyorum. Ne? Scrivere bildiğiniz gibi yazmak demektir. Ve ne yazmak sorusuna baktığımda hemen cevap alabiliyorum. Mektup yazmak, kitap yazmak, deftere bir şey yazmak, kağıda yazmak. Yani ne sorusuna cevap alabildiğimsem o zaman bu avere olacak. Avere fiili hemen yanına yazıldı. Avere fiili de özne io yani ben olduğum için birinci tekil şahısa göre o olarak yazıldı. Scritto da scrivere'nin participo passato formu otomatik olarak karşımıza böyle bir cümle yapısı çıktı. Voi nokta nokta smettere di fumare demişiz. Smettere burada arkadaşlar e, böyle durmak, daha doğrusu bırakmak, e, artık kullanmamak vesaire gibi de bir anlamı var aslında. Şimdi smettere fiiline soruyorum. Yani bırakmak fiiline soruyorum. Ne bırakmak? Efendim sigarayı bırakmak. Zaten örnekte de öyle. Efendim bir kağıt bırakmak, para bırakmak, not bırakmak. Bu gibi sorularıma cevap alabiliyorsam o zaman bu avere olacak. Zaten otomatik olarak da avete yazmışız. Avete, avere fiilinin ikinci çoğul şahıs yani siz formunda yazılmış. Smettere de participo passato formunda yazılmış. Şimdi üçüncü örneğe bakalım. Loro nokta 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 sopprimere questo esercizio. Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar sopprimere bastırmak demek. Ee, böyle hem mental anlamda bir karşılığı oluyor hem de fiziksel anlamda. Yani bir nesneye fiziksel bir baskı uyguladığınız ya da e, psikolojik görünmeyen bir baskı uyguladığınız ya da uygulandığınız bir ortam. Şimdi buradaki bu baskıyı soralım. Ne e, bastırmak, neyi bastırmak? Mesela duygularımı bastırmak. Efendim Hamura bastırmak. Bunlara cevap alabildiğim için o zaman essere değil avere yardımcı fiilini alacak. Zaten avere'nin de loro yani üçüncü çoğul şahıs. Onlar çekimi hanno. Hanno'yu yazdık. Hanno sorpreso otomatik olarak bizim çevirimiz oldu. Voi nokta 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 spendere molto. Şimdi spendere aynı İngilizce'deki karşılığına yakın gibi harcamak demek. Ee, gene burada hem bir fiziksel bir harcamayı düşünebilirsiniz. Yani para harcamak, efendim herhangi bir şekilde kağıt harcamak ya da mental bir harcamaktan da bahsedebilirsiniz. İşte duygularınızı harcamak, yıllarınızı harcamak gibi. Burada harcamak fiiline ne sorusunu sorduğumda cevap alabiliyorum. Ne harcamak? Mesela para harcamak. Ne harcamak? Zaman harcamak. O zaman avere fiili olacak. Zaten dikkat ederseniz hemen gelmiş. İkinci sütunun son örneğine bakalım. In questo villaggio nokta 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 succedere cose strane. Arkadaşlar succedere fiili e, bir olay yaşandı, e, gerçekleşti. Böyle İngilizce'deki happen fiiline benzer bir anlamı var. Ama burada lütfen dikkat edin. Bu da benim size ufak bir e, bilgim olsun. Succedere fiili ne kadar Türkçe'de geçişli bir fiil gibi görünse de, yani tam Türkçe karşılığını kullanılmadığı için burada İtalyanca'da direkt essere alıyor arkadaşlar. Succedere'yi lütfen essere ile özleştirin. Yani gördüğünüzde e, öznenize göre essere çekimini yapabilirsiniz. Roberto, yeni örneğe geçtik. Nokta nokta vincere contro suo fratello. Şimdi vincere kazanmak demek. Ne kazanmak? Mesela gene para kazanmak, itibar kazanmak, zaman kazanmak. Hepsinin bir cevabı var. O zaman bu geçişli bir fiil. Hemen essere fiilini koydum. Yanına da geçmiş zaman formunu koydum. Noi nokta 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 prendere il treno. Şimdi prendere e, burada arkadaşlar almak gibi bir anlamı var. Ama tam Türkçe gibi düşünmeyin burada. E, böyle trene treni olmak mı diyeyim? Trendeler gibi bir anlamı olsun, hadi öyle söyleyeyim. Bu almak ne almak? Prendere fiiline soralım. Efendim şey e, bardak almak, su almak, yani bir karşılığı var. O yüzden essere değil avere fiili. Abbiamo preso il treno diyoruz. Noi abbiamo preso il treno dediğimizde cümle tam anlamıyla karşılanmış oluyor.
Unutmayın arkadaşlar, İtalyanca Latin kökenli bir dil olduğu için dilin içinde eril ve dişil kavramı vardır. Bu kavramlar ilk başta karmaşık gelebilir ama müsterih olun. Zaman ilerledikçe daha da iyi alışacaksınız. Dil öğrenmek kol kası çalışmak gibidir. Aniden gelişmez, bir süreç sonunda gerçekleşir. Dili kullandıkça öğrendiğinizi fark edeceksiniz. Bugün anlamıyorsanız, dün anlamamışsanız bu pes edeceğiniz anlamına gelmez. Yarın, öbürsü gün muhakkak anlayacak ve muhakkak o dili konuşmaya başlayacaksınız. Burada amaç pes etmeden düzenli çalışmakta. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz görsellikte geçmiş zamana ilgili böyle birbirinden basamak basamak ilerleyen bölümler olduğunu düşünün. İlk bölümde bunu anladığımızı düşünün. Geçmişte yapılan ve sona eren bir eylemi anlatmak için kullanılıyor. Peki burada neye dikkat ediyoruz? Özne ve yüklem uyumuna. Öznemiz bizim cümlemizin zaten ana bel kemiği. Yüklem ise essere ya da avere yardımcı fiilini alıyor. O da nesne durumuna göre biraz önce hatırladık. Yanında da fiil geçmiş zaman formu yani participio passato formu ile birlikte yazılıyor. Akabinde kurallara uymayan ve oldukça sık kullanılan fiiller de var. Biraz önce gördüğünüz gibi bunları bol bol podcast dinleyerek ve bol bol video, film, İtalyanca konuşan insanları dinleyerek ve yavaş yavaş anlamaya çalışarak bunu rahatlıkla çözümleyebilirsiniz. Çünkü lütfen şöyle düşünün. İlk diliniz olan ana dilinizi öğrenirken kimse size dil bilgisi ya da oturup yazılı bir doküman vermedi. Siz kendiniz ilk önce sesleri, seslerden kelimeleri, kelimelerden de cümle yapılarını analiz ederek ve bunları tekrar ederek bu dili öğrendiniz. Aynısı her dil için mümkündür. Buraya kadar gelip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sadece Barış'ın notlarında değil, aynı zamanda kitapları tanıttığım ve kitaplar hakkında sizlere bilgiler paylaştığım Zaten Okumuştum kanalı da şahsıma ait. Aynı zamanda nefis yemek tariflerini paylaştığım Niye Zahmet Ettiniz kanalı da şahsıma ait. Bu kanalların içeriklerini de elimden geldiğince titizlikle ve hassasiyetle oluşturuyorum. Buraya kadar gelip dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda ya yeni bir içerikte görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.